Adı Narlıdere. iki bin on sekiz yılının elli beşinci tayı. Doğum tarihi dokuz Mart iki bin on sekiz. Babası Bilgin, annesi Gülaydın. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş altı santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Hasiba Kız ve Kara Yaprak isimli taylarla ana baba bir, Darfur, Yücelay, Başseklavi, Cevher, Yürekkaya, Merih, Bulut Reis, Gökkale, Yükselim ve Kurtel isimli taylarla babadan, Sarsan ve Haziran Kızı isimli taylarla anadan kardeştir.